Evet arkadaşlar, bugün Mart ayının 30'u. Safranbolu'dayız. Cemal Caymaz mahallemizdeyiz. Kendi bahçemizdeyiz. Bugün sizlere hafif uyanmış gözlerle, hafif kalemin hafif uyanmış gözleriyle aşı yapılabilir mi? Yapılması mı? Yapılırsa ne olur? Nasıl yapılması lazım? Bunu göstereceğim sizlere. Bakın şöyle elimde şöyle yaklaştırıp göstereyim size. Bakın hafif gözleri hafif belirlenmiş, tam patlamamış. Bunu ben streçin içinde muhafaza ediyordum. Streçi birkaç sefer açtım, kalem aldım, kullandım, kapattım. Demek ki tam kapatamadık. Onun için kalem uyanmaya başlamış. Şimdi bu kalemle bu sizin de başınıza gelebilir. Ve grupta çok sorulan sorulardan bir tanesi. Hocam işte ben kalem aldım, birkaç gün içinde aşı yapacaktım, suyun içine koydum. Sonra baktım kalemler hafiften uyanmış. Tam patlamamış arkadaşlar ama bak hafiften uyanmış. Şuralar daha çok patlamış. Buraları kullanmayacağız. Şuraları, şu kısmı kullanacağız. İşte suyun içine koymuştum. Oradaki kalemlerden hafif gözler belirmeye başlamış. Bu kalemlerle aşı olur mu diye çok soruluyor. Bunu mecbur kalmadığınız takdirde kullanmayın arkadaşlar. Ama nadir bir kalem olabilir. Tekrar kalem alma şansınız olmayabilir. Veya bahçeniz uzak olabilir. Yani bunu mecbur kaldığınızda kullanabilirsiniz bu kalemleri. Şöyle erik ağacımız var. Bu erik kalemi. Bunu şimdi bu uyanmış, hafif uyanmış gözlerle yapılacak aşıyı göstereceğim şimdi sizlere. Birkaç püf noktası var bunun. Dikkat edilmesi gereken birkaç noktası var. Şimdi bu aşıyı mümkünse biraz geç yapmak gerekiyor arkadaşlar. Yani ağaçlara su yürüdükten sonra, ağaçlarda uyanma olduktan sonra, su yürüdükten sonra yapmanız gerekiyor bu tür kalemlerle bu aşıları. Bu tür kalemlerle hafif uyanmış kalem ile siz Mart ayının başında veya Şubat ayının 15'inden sonra aşı yaparsanız eğer, bu ağaç uyanmamış olacak. Sizin kaleminiz uyanmış olacak. Siz bu kalemi ağaca taktıktan sonra bu kalem burada ağacın uyanmasını bekleyecek. Ağaca su yürümesini bekleyecek. Ve 10-15 gün bir zaman geçecek.
Normal şartlarda kalemin anaca koyulduktan sonra hemen reaksiyon başlaması lazım. Yani kalem ile anacın hemen irtibata geçmesi lazım. Siz bu aşıyı erken yaparsanız, ağaca su yürümeden yaparsanız bu kalem ağacın üzerinde bekleyecek. Ağacın uyanmasını bekleyecek. Bu da riski daha da artıracak. Ama ağaca su yürüdükten sonra, ağaç uyanmaya başladıktan sonra yaparsanız bu aşıyı, buraya koyduğunuz andan itibaren besin alışverişi başlayacak. Reaksiyon başlayacak. <laughs> Çerçenli Mehmet Güler abi var. Kulakları çınlasın. Benim aşıdaki hocamdır. Bana 97'de ben Çerçen'de göreve başladığım zaman bana bu aşı işini öğretmişti. Ve her sene arardım ben onu. Aşı başlayacağı zamanlar. Mehmet abi aşı mevsimi başlıyor. Nelere dikkat edeceğiz? Şöyle başlayacağız, böyle başlayacağız diye. Allah razı olsun kendisinden. Hiç gocunmadan bana yardım ederdi. Onun emekleri çoktur benim üzerimde. O öyle derdi. Reaksiyon başlayacak derdi kalem anaca oturttuğun zaman derdi. Bu işin güzel yanlarından bir tanesi, bakın ben Mehmet abiyi her platformda anıyorum. Çünkü bana çok faydalı bir iş öğretti. Siz de bu aşıyı öğrendikten sonra başkalarına aktaracaksınız. Başkalarına öğreteceksiniz inşallah. Her malın bir zekatı olduğu gibi arkadaşlar, bu bilginin de bir zekatı var. Bu bilginin zekatı da bu bilgiyi başkalarına aktarmak. Siz bu bilgiyi başkalarına aktardığınız zaman sizdeki bilgi bereketlenecek inşallah. Şimdi aşı yapmaya geçebiliriz. Önce kalemlerimizi hazırlayalım. Dediğim gibi şu çok açmış, bakın şuralar yeşillenmiş, neredeyse yaprak gösterecek. Bu kısımları kullanmayacağım. Alt taraftakiler biraz daha az patlamış. Bakın hatta şuradan kalem kallus oluşturmaya başlamış. Bu kısmı şöyle kesiyorum, atıyorum. Şuradan şöyle bir kalem alıyorum. Bir kalem de şuradan çıkartıyorum. Şöyle. Kalemlerimiz bu şekilde arkadaşlar. Şimdi önce ağacımızı keselim.
Normalde şu mesafeden kesersek, şöyle şu mesafede aşı için idealdir. Ama bakın burada bir ağaçta bir eğrilik var. Şurasında eğrilik var. Burada var. Bu istediğimiz gibi yarılmayacaktır muhtemelen. Biz buralardan kesersek. Ben ağacı şuradan keseceğim. Biraz yüksek ama sorun olmayacaktır. Daha güzel yarılacak çünkü. Öyle tahmin ediyorum. Siz bu aşıyı yapmaya başladıktan sonra böyle birkaç sene içinde tecrübe kazanacaksınız. Ağaçların nereden yarılacağını, neresinden güzel yarılacağını zamanla öğreneceksiniz arkadaşlar. Evet. Şöyle dalımızı attık. Evet, buradan bu ağaç güzel yarılacak inşallah. Şimdi kalemlerimizi açarak aşımıza başlıyoruz. Dikkat edeceğimiz bir husus burada. Şu kalemler hafif uyanmış. Bunlar çok hassas olur. Kalemi açarken ona dikkat edeceğiz. Bu kalem, bu gözleri düşürmemeye dikkat edeceğiz arkadaşlar. Kalem açmaya başlarsınız. Siz kalem açmaya <laughs> odaklandığınız için gözlere pek dikkat etmezsiniz. Yani bu tür kalemlerde. Sonra kalem açtıktan sonra bir bakarsınız ki <laughs> gözlerin hepsi düşmüş. Elinizde, kaleminizde göz kalmamış. Tabii göz olmayan kalemi ağaca takmanın da bir mantığı yok. Şöyle iki taraftan kertimizi atıyoruz. Şurası çok güzel. Bakın tam dışa gelecek taraf. Şuraya bir çentik atıyorum. Orası içeri gelecek. Orayı belirledik. Kalemi çeviriyoruz elimizde. Şöyle. Evet. Bakın arkadaşlar, kalemimiz bu şekilde. Şurayı biraz daha inceltebilirim. Evet. Kalemimiz bu şekilde arkadaşlar. Kalından inceye doğru. Burası arkası anaca girecek kısım. Şurası da dış kabuğa gelecek kısım. Hemen ikinci kalemimizi açalım. Bakın dediğim gibi çok hassas olur bu gözler. Bakın şu göz düşmüş ama şurada 3 tane daha göz var. Bunlar bizi kurtaracak inşallah. Evet. Şurayı belirliyorum. Burası içe gelecek. Hemen kertimizi açıyoruz.
Hemen karşımıza da kerteyi açıyoruz. Şu kertinin tam hizasına, diğer kerteyi de tam hizasını açmak için şöyle bıçakla şöyle yapıyorum ama bıçağı bastırmıyorum ki şuradaki kabuksu kısmı kesmeyelim. Şöyle hafiften çeviriyorum böyle. Tam karşısına atayım ki tam hizalı bir şekilde olsun ve kalem anaca güzel otursun. Şurayı biraz daha inceltelim. Evet. Uç kısmını biraz daha. Evet. Evet arkadaşlar, kalemimiz bu şekilde. Kalından inceye doğru. Kalemlerimiz hazır. Hemen ağacımızın üzerini perdahlıyoruz. Buradaki ölü tabakayı buradan uzaklaştırıyoruz. Evet. Yarma baltamızla muhtemelen şöyle güzel yarılacaktır bu ağaç. Şöyle tam ortasına, merkezine koyuyoruz. Yavaşça yarıyoruz. Evet. Tahmin ettiğimiz gibi güzel yarıldı. Şurada perdeler oluşabilir. Böyle bıçakla açıyoruz orayı. Evet, burayı da açtık. Yarma baltamızın arkasını ağaca saplayıp kalemlerimizi yerleştiriyoruz.
Boyum kısa, ağaç uzun, onun için çok gösteremiyorum.
Biraz daha şu tarafa gelir misin kızım? Tamam. Tamam. Boyun kısa değil kızım. Boyun gayet <laughs> iyi de ağaç uzun. Evet. Sen de kabahat yok. Gayet güzel yapıyorsun. Eline sağlık. Bak, kalemi şu yarma baltasının şurasına bastırıp kalemi öyle yerleştiriyoruz. Kalemi çakmıyoruz. Evet. Gayet güzel oturdu. Kabuk kabuğa denk getiriyoruz. İkinci kalemimizi de oturtturduk. Evet. Bakın arkadaşlar, şuradaki kertileri eşit yaparsanız bu şekilde kaleminiz çok güzel oturur buraya. Bu tarafta oturdu. Şimdi streçlemeye geçiyoruz.
Arkadaşlar ben mümkün mertebe aşıda size aşının bütün püf noktalarını göstermeye çalışıyorum. Ki izleyenlerden bir kişi bile bu aşıyı öğrense, bu güzel faydalı hobiyi öğrense benim için büyük bir kazanç bu. Şimdi ben YouTube'da izliyorum. Diğer aşı yapanları da izliyorum. Adam hiç anlatmıyor aşıyı. Sadece göstererek yapıyor. Ama maşallah adamın şeyi izlenmesi yani alelade yaptığı bir aşı yani. Çok sıradan bir aşı. Ama izlenmiş 1 milyon 2 milyon izlenmiş. Bu neden arkadaşlar? Bu adamın abonesinin çok olmasından. 700-800 bin abonesi var mesela adamın. Siz de bu güzel çalışmaların daha fazla insana ulaşmasını isterseniz kanalıma lütfen abone olun. Bizim ağaç aşıları ve aşılama teknikleri grubumuz var. Orada 286 bin üyemiz var şu anda ama daha biz YouTube kanalımızda abone sayımızı anca 4500'e çıkarabildik. Bu videoları izleyen izleyicilerimizin çoğunluğu abone olmuyor. Arkadaşlar abone olun. Abone olmada size bir ücret yansımıyor. Kesinlikle ücretsiz. Sadece sizin YouTube ana sayfanıza benim en son attığım videolar düşmüş oluyor. Yani siz benim videolarımı da aramıyorsunuz. Abone olduğu zaman sizin ana sayfanıza otomatikman videolarım gelmiş oluyor.
Bir de oradan zili açtığınızda her video size mesaj geliyor.
Evet, size bildirim geliyor. Yani Ahmet Meçe yeni bir video paylaştı diyor. Serra onu anlatmaya çalıştı. Bu güzel çalışmaların daha fazla kişiye ulaşmasını isterseniz lütfen kanalımıza abone olun. Siz de bu güzel çalışmalara böyle bir katkıda bulunmuş olursunuz. Şimdi aşımızı streçledik. En son kot bezimizle sarıyoruz. Şimdi normalde kot bezimizi şöyle şu mesafeden sarıyorduk arkadaşlar. Ama kalemlerimiz hafif uyanmış. Bakın. Bunu da biraz daha yukarıdan tutuyorum kot bezini. Toprağa biraz daha fazla koyabilmek için. Kalemlerin nemini, rutubetini muhafaza etsin diye biraz daha kot bezini yukarıdan sarıyorum ki içine toprağı biraz fazla koyabileyim.
Evet arkadaşlar. En son kot bezemizi sabitlemek için bantla bantlıyoruz. Bantla bantlıyoruz. O da garip oldu ama bantlıyoruz diyelim.
Bantla ne yapılır? Bantla mı?
Evet. En son toprak dolduracağız. Evet arkadaşlar, toprak. Bahçemize toprak biraz sıkıntı. Toprak alıp geldim. Şimdi daha doğrusu toprak da bulamadım. Kum gibi bir şey buldum. O da işimizi görür. Şöyle gözlerimize zarar vermeden hafifçe bastırıyoruz. Evet. Sonra şöyle yapalım. Evet. Aşı macunumuzu almadık. Bugün bir terslik var kısım bizde. Mikrofon düşünüyoruz. Düşürüyoruz. Videoda ses açmayı unutuyoruz. Hayır olsun diyelim, değil mi? En son aşı macunuyla şöyle kalemlerimizin üzerini kapattık.
Ne? Rutubet kaybettik.
Evet arkadaşlar, hafif uyanmış, buraya bak kızım. Hafif uyanmış gözlü kalem ile bugün aşı yaptık. Bugün size onu gösterdim. Püf noktalarını dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. İnşallah faydalı olur. Arkadaşlar şimdi çok sorulan sorulardan bir tanesi de bu aşı bağlarını ne zaman çözeceğiz? Arkadaşlar aşı bağları burada Ağustos'un sonuna kadar ağacımın üzerinde kalıyor. Ağustos'un sonunda muhakkak çıkarıyoruz arkadaşlar. Çünkü kallus tabakası kapalı alanda daha güzel oluşuyor. Ama belli bir zamandan sonra da artık aşı yerinin güneşe de havaya da ihtiyacı var. Oksijene de ihtiyacı var. Ağustos'un sonunda bu aşı bağlarını çözüyoruz. Şuralara ikişer tane bizde herek derler. Böyle ikişer tane herek bağlayıp buradan süren sürgünleri muhafaza ediyoruz. Ama aşı bağlarını Ağustos'a kadar açmıyoruz. Ağustos'un sonunda alıyoruz. Ve aşımız güzel bir şekilde gelişim gösterecek inşallah. Evet arkadaşlar.
Hafif uyanmış gözlü kalem ile bugün aşı yaptık. Videoda bahsettiğim gibi YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımıza beğeni ve yorum atın. Görüşlerinizi bildirin. Görüşlerinizi yazın. Ben onların hepsini değerlendiriyorum. Hepsine cevap vermeye çalışıyorum dilimin döndüğünce. Evet, şöyle kameramanımız da kızımızı da alalım yanımıza.
Arkadaşlar babamın dediği gibi kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni atın. Hepinize bol aşılı günler, selamlar.